5. Ders İdgam Konuları 2 Bu dersimizde idgam konularından idgam-ı mütecaniseyn ve idgam-ı mütekaribeyn konularını öğreneceğiz. İdgam-ı mütecaniseyn Cinsleri aynı olan bazı harflerin birbirlerine idgam edilmelerine idgam-ı mütecaniseyn denir cinsleri aynı olan harfler sekiz tanedir. Bunlar üç gruba ayrılırlar. Birinci grupta t, dal ve t harfleri vardır. Bu harflerden herhangi birisi sakin olur ve kendisinden sonra yine bu harflerden birisi gelirse, sakin olan birinci harf, harekeli olan harfe idgam edilir. İkinci harfin sesi duyulur ve şeddeliymiş gibi okunur. Birinci harfin sesi ise ikincisine katıldığından duyulmaz. Bu harfler kendi içlerinde grup olurlar. Hangisi önce gelirse sonrakine idgam edilir. İkinci grup Z, V ve S harfleridir bu harflerden herhangi birisi sakin olur ve kendisinden sonra yine bu harflerden birisi gelirse, sakin olan birinci harf, harekeli olan harfe idgam edilir. İkinci harfin sesi duyulur ve şeddeliymiş gibi okunur. Birinci harfin sesi ise ikincisine katıldığından duyulmaz. Bu harfler kendi içlerinde grup olurlar. Hangisi önce gelirse sonrakine idgam edilir. يلهد ذلك إذ ظلموا Üçüncü grup B ve Mim harfleridir. Burada B harfi sakin olur, sonrasında da harekeli Mim harfi bulunur. Bu durumda B harfi Mim harfine idgam edilir. İrkem me'anâ وقال طائفة أثقل الدعب ما عبدتم لئن بسطت <applause> إدغام متكاربين birbirlerine yakınlığı olan harflerin birbirine idgam edilmesidir. Birbirlerine yakınlığı olan harfler dört tanedir. İki gruba ayrılırlar. Birinci grupta lam ve ra harfleri vardır. Lam harfi sakin olur, sonrasında da ra harfi harekeli olarak gelirse, lam harfi ra harfine idgam edilir. Ra harfi sanki şeddeliymiş gibi okunur. رَبُّكُمْ <laughs> İkinci grupta ise kaf ve kef harfleri vardır. Kaf harfi sakin olur, sonrasında da kef harfi harekeli olarak gelirse, kaf harfi kef harfine idgam edilir. Kef harfi sanki şeddeliymiş gibi okunur. نَخْلُقُمْ <laughs> كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل بأتوا به متشابها وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ Bir sonraki bölümde tecvidin 6'dan 10. derse kadar olan konularını işleyeceğiz. 6. derste sakin mimin okunuşunu, 7. derste iklap ve kalkale konularını, 8. derste izhar ve ihfa konularını, 9. derste ra harfinin okunuşunu ve 10. derste Kur'an-ı Kerim'de bulunan bazı işaretleri inceleyeceğiz.